Merhabalar arkadaşlar, dokuzuncu gitar dersimizle devam ediyoruz. Bu hafta yeni bir şarkı öğreneceğiz sizle birlikte ve bu şarkıyı çoğunuz bilir zaten. Hatırla Sevgili. Şimdi şarkımıza bakalım. Önce bir notalarımıza bakalım. Bir göz gezdirelim. Notalarımızı okuyalım, anlayalım. Ondan sonra gitarda çalmaya başlayalım. Şimdi ilk olarak La notasıyla başlıyor burada. Ve burada yeni bir ritim öğreniyoruz aslında. Ee, hani metronomda açarken de üç dörtlük bir ritim öğreniyoruz yeni. Ee, şimdi arkadaşlar bir ölçüde üç tane bir vuruşluk nota var burada. Şimdi La, Do, Mi, Re, Do, Mi, Mi, La, Do, Mi, Re, Do, Si, Si. Şimdi bakın az önceki derste öğrendiğimiz noktadan yarım vuruş, yani yarısı kadar uzatan, yarım vuruş değil, yarısı kadar uzatan e, notalarımız var. Tekrar bakıyoruz. Burada ikilik notamız var, iki vuruşluk ve ne oluyor? Bak, baktığımızda burada yanında nokta koyulduğu için üçe çıkartıyor. Yani normal ölçümüze getiriyor bize. Şimdi çalarak bir deneyelim. Yavaş yavaş bakalım. Şimdi başlıyorum ben. Evet arkadaşlar. Çalarken her ölçüde şunu düşüneceğiz. Şunu sayacağız. bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Yani elimizle vuruyoruz. bir, iki, üç, bir, iki, üç. La, do, mi, re, do, mi, mi. La, do, mi, re, do, si, si. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi gitarda tekrar bakalım ve deneyelim. Aynı zamanda siz de çalın benimle birlikte. Evet arkadaşlar, bu şekilde ve şimdi alttaki satırımıza bakalım ve daha sonra ikisini birleştirelim ve burada en son ölçümüzün en sonunda bakın bir şey var, bir simgemiz var, işaretimiz var. Onu da öğreneceğiz. Şimdi bakalım arkadaşlar burada. <clears throat> Şimdi Si ile başlıyor. Si, do, re, re, do, si, re, fa ve bakın tekrar noktalı arkadaşlar. Bunu sakın gözden kaçırmayın. Re, fa ve mi, si, do, re, do, si, la, la. Şimdi arkadaşlar deneyelim. İkinci satırımızı da deneyelim. Çalıyorum. Tekrar ama unutmuyoruz. üç sayıyoruz. bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Evet arkadaşlar. Bu şekilde ve e, sürekli böyle devam edeceğiz. Şimdi en sonunda gördüğümüz işaret bize ne demek istiyor? Bunun adı röpriz arkadaşlar. Bilenleriniz vardır. Röpriz ne demekti? Röpriz e, geri dönme işareti, tekrar işareti. Aynısından e, en yakın nerede varsa oraya dönüyoruz, yoksa en başa dönüyoruz. Şarkının en başına dönüyoruz. Bizim burada gördüğümüz var mı? Yok arkadaşlar. O yüzden şarkının en başına dönüyoruz ve tekrar tekrar ediyoruz burayı. Şimdi bakalım en sona kadar ben çalıyorum. Ve unutmayın üç sayıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Başlıyorum. Başa. Evet arkadaşlar, bu şekilde hepimiz bunu tekrar ediyoruz ve daha sonra haftaya şarkının devamını çalacağız. Ve kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.